Murat, sevgilim.
Peki bu kim?
Canım, sevgilim benim.
Üç yıl önce öldürülen arkadaşımız Ahmet'in kardeşi.
Abimi Murat öldürmüştü. Bırakın beni!
Götürün bunları!
Bırakın diyorum! Bırakın!
Hadi!
Bırakın!
Murat, canım, Murat.
Demek o cinayeti sen işlemiştin.
İnan ben vurmadım onu. Silah aramızda patladı. Eğer ona mani olmasaydım, gelip seni vuracaktı.
Demek beni kurtarmak için öldürdün onu. Bir arkadaşını kurtarmak için bir arkadaşına kıydın.
O iyi bir arkadaş değildi Fikret. İnan senin sevgilinde gözü vardı. Çünkü senin sevgilin onun için intihar etti.
Murat! Murat! Murat, sevgilim, canım benim! Murat! Murat! Ah! Ah! Ah!